Bohr atom modeline göre bir atom uyarıldığında elektronun kinetik, potansiyel ve toplam enerjisindeki değişim nasıl olur? Bohr atom modelini açıklarken bakınız merkezde çekirdek ve bunun etrafındaki yörüngelerde elektronların dolandığını söyledi. Zaten kendi teorisini de arkadaşlar Rutherford atom modelinin üzerine inşa etmiştir. Burada Rutherford modelinin eksikliklerini de gidererek kendi atom modelini geliştirdi. Bakınız bu çekirdek. Çekirdeğin belli uzaklıklarda arkadaşlar elektronlar bulunur. Burası birinci yörünge, şurası ikinci yörünge, burası da üçüncü yörünge. Şimdi Bohr elektronların sadece belli yörüngelerde bulunabileceğini söylemiştir. Buradaki yörüngelerden kastı şudur. Bohr'a göre yarıçap kesiklidir. Yani elektronlar çekirdeğin etrafında herhangi bir yerde bulunamazlar. Mesela R yarıçapında bulunabilir, dört R yarıçapında bulunabilir, dokuz R yarıçapında bulunabilir. Dolayısıyla yarıçap kesiklidir. Şimdi elektron uyarıldığında bu elektron üst yörüngelerden herhangi birine çıkabilir. Bu üst yörüngelere çıkabilmesi için dışarıdan enerji alması gerekir. Dolayısıyla toplam enerji artar diyebiliriz. Peki bunun dışında kinetik enerji ile ilgili ne söyleyebiliriz? Bohr arkadaşlar süratin kesikli olduğunu söylemiştir. Yani yörüngelerde dolanan elektronlar her hız değerini alamaz ve bu hız değeri atom numarasıyla doğru, yörünge numarasıyla ters orantılıdır. Yani şunu söyleyebiliriz. Birinci yörüngedeki dolanma hızı V ise ikinci yörüngedeki dolanma hızı V bölü ikidir. Yörünge numarasıyla ters orantılı demiştik. Üçüncü yörüngede V bölü üç. Dolayısıyla üst yörüngelere çıktığında yörünge numarası artacak, hız azalacak. Çünkü uyarma demek üst yörüngelere çıkmak demektir. Dolayısıyla arkadaşlar hız azalıyorsa kinetik enerji azalır. İkinci olarak potansiyel enerjiye bakalım arkadaşlar. Potansiyel enerjiyi şu şekilde ifade edebiliriz. Elektrikten hatırlarsanız K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü R diyorduk. Burada arkadaşlar bakınız farklı semboller kullanıyoruz ama aslında özünde aynıdır. K çarpı atom numarası Z çarpı E idi. Burada elektronun yükü de E bölü R. Buradan dikkatlice baktığımızda arkadaşlar yarıçap yani üst yörüngelere çıktığında potansiyel enerji artar. Eğer bu işaret artı olsaydı azalırdı. Fakat eksi olduğu için sıfıra yaklaşıyor. Dolayısıyla potansiyel enerjisi artar. Toplam enerjiyi başta söylemiştik ama yine hatırlatmakta fayda görüyorum arkadaşlar. Toplam enerji de eksi R çarpı Z kare bölü N kareden bulunuyor. Pozitif olsaydı yörünge numarası arttığında enerji azalacaktı. Fakat enerji artar. En başta da söylemiştik. Üst yörüngeye çıkabilmek için dışarıdan enerji alması gerekir. Dışarıdan enerji alırsa da toplam enerjisi artar. Bu durumda azalır, artar, artar. Cevabımız B seçeneği olur.